Arkadaşlar, ismim Göknur. Bugün size Leopold manevralarını anlatacağım. Birinci manevramız fundusta ne var? Makat mı, baş mı diye ve bebeğin duruşu hakkında bize bilgi vermektedir. Eğer yumuşak bir doku varsa makatı gelmektedir. Simfisis pubis'ten fundusa kadar e, ölçüm yapıyoruz. Bu bize gebenin gestasyonel yaşı hakkında bilgi veriyor. Umbilikus çevresinden beline kadar ölçüm yapıyoruz. Bu bebeğin polihidroamniyozu olduğunu, çoğul gebelik olduğu hakkında bilgi vermektedir. Manevramızda elimizi sabitliyoruz. Diğer elimizle bebeğin sırtının nerede olduğunu kavramaya çalışıyoruz. Eğer böyle dümdüz kayıyorsa bebeğin sırtı burada olmaktadır. Sonra annenin karnını dört kadrana ayırıyoruz. Bebeğin sırtı burada. En alt kadranda bebeğin e, kalp atım seslerini duyuyoruz. Fetoskopla ya da el dopleri, dopleriyle ölçüyoruz. yüz on ile yüz altmış arasındadır. Buna dikkat, dikkat etmemiz gerekiyor. Annenin nabzını ölçeceğiz ve bebeğin kalp atımını ölçeceğiz. İkisini birbirine karıştırmamamız gerekiyor. Üçüncü manevramız simfisis pubis'ten önde gelen kısım ne? Amacımız bu. Önde gelen kısmın ne olduğunu anlıyoruz. Önde gelen kısmı bulduktan sonra e, immobil mi mobilize olduğunu anlıyoruz. Elimizi sallandırıyoruz. Eğer sallanıyorsa mobildir. Sallanmıyorsa immobilizedir. Yani angaje olmuş demektir. Dördüncü manevramızda sırtımız gebeye dönük. Ellerimizi simfisis pubis'in arasından geçirerek simfisis pubis'le birleştirmeye çalışıyoruz. Eğer birleşiyorsa bebeğin başı fleksiyonda, eğer birleşmiyorsa ekstasyondadır. Beşinci manevramızda da baş pelvis uyumsuzluğunu ölçmek için kullanıyoruz. Başın iniş derecesine bakıyoruz. Beş parmağımızı simfisis pubis'in üstüne koyarak derecelendiriyoruz. Eğer bu parmağın boşta kalıyorsa dördüncü derecede, eğer bu parmağın boşta kalıyorsa diğer parmakların doluysa da üçüncü derecede böyle böyle iniyor. Son manevramız Sagmeister manevrası. İki parmağımızı simfisis pubis'in üstüne, diğer iki parmağımızı fetüsün önden gelen kısmına koyuyoruz. Fetüsün önden gelen kısmı e, simfisis pubis'e koyduğunuz parmağınızdan yüksekse bu normal doğum uygun değildir. Aynı hizada ise kontraksiyonlara bakıyoruz. Ama e, iki parmağımız e, simfisis pubis'in aşağısında ise bu gebe normal doğuma uygundur.